Merhaba arkadaşlar. Bugün e, weather, hava başlıklı bir yazımız var. Bakalım yazımızda ne diyor? The constantly changing condition of Earth's atmosphere. The constantly changing, constantly sürekli demek, devamlı demek. Constant aslında e, happening a lot, yani sık sık olan veya sürekli olan anlamında bir sözcük ve bir sıfat. Constantly ise bir adverb, sürekli olarak. Eş anlamlarına gelince bunun daha önce bunun eş anlamlarını gördük. Nerede gördük? Water cycle, su döngüsü videomuzda gördük. Ne dedik orada? On and on dedik, consistent dedik, değil mi? Bu eş anlamları hatırlamıyorsanız eğer mutlaka e, The Water Cycle videomuzda mutlaka izleyin. E, orada da çok önemli bilgiler, çok önemli kelime haznesi elde edeceksiniz. Konumuza dönelim. Constantly changing, sürekli değişimi. Neyin? Condition of Earth's atmosphere, dünyanın atmosferinin condition'ının, durumunun, şartının, koşulunun sürekli değişimi. Creates, ne yapıyormuş? Meydana getiriyormuş. Meydana getirir diyor. Neyi meydana getiriyor? Our weather, bizim havamızı meydana getiriyor. Clear skies, temiz ve sade bir gökyüzü. Wind, rüzgar. Cloud, bulut and rain, yağmur. And snow ve karı meydana getiriyormuş. Kar meydana getiriyormuş. The amount of sunshine we get, aldığımız güneş ışığı miktarı, the amount of sunshine, and how strong it is, ne kadar güçlü olduğu, determines, belirler diyor. Neyi belirliyor? The temperature, sıcaklığı, and the pressure, basıncı, in the atmosphere, atmosferdeki sıcaklığı ve basıncı belirler diyor. The amount of moisture it contains, içerdiği nem miktarı, moisture nem demek, it contains ise içerdiği demek, içeriyor olduğu demek. İçerdiği nemin miktarı, amount'ı belirler diyor. Determines. How high up clouds form, bulutların ne kadar yüksekte olduğunu, whether they produce mist, rain or snow. Whether e, önemli bir kelime. Nasıl önemli bir kelime? İki ya da daha çok olasılıktan bahsederken hani yapıp yapmayacağı, edip etmeyeceği, mayacağı meyeceği anlamı veren bir sözcük. If anlamı da var ama kullanımı genelde yapacağı, edeceği ya da yapıp yapmayacağı anlamında olduğu için hani if anlamını çok vermezler. I wasn't sure whether you would like it mesela. İsteyip istemediğinden emin değilim gibi bir sözcük. Ee, burada e, whether they produce, produce oluşmak demek, hani oluşup oluşmayacağından, oluşup oluşmayacağı değil mi? Oluşup oluşmayacağı, neyin oluşup oluşmayacağı? Sisin, mist demiş. Rain, yağmur, snow, karın, karın, sisin, yağmurun oluşup oluşmayacağını belirliyormuş, determine yapıyormuş. As well as when, yanı sıra, as well as yanı sıra demek, when storms occur, fırtınaların ne zaman meydana geleceğinin yanı sıra bunları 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 da belli ediyor diyor. Neyi? Sisi, yağmuru veya karın oluşup oluşmayacağını da belli ediyor diyor. When we study the weather, E, hava üzerine çalışırsak ya, we can, yapabiliriz. Ne yapabiliriz? See, görebiliriz diyor. Neyi görebiliriz? Predictable seasonal patterns around the world. Around the world, dünyanın etrafında, dünyanın genelinde, predictable, tahmin edilebilir. Seasonal, mevsimsel, patterns, yani tahmin edilebilir mevsimsel kalıplar diyeceğim de hani burada pattern dediği için kalıplar diyorum ben. Normalde tahmin edilebilir durumlar, tahmin edilebilir şartlar, öngörülebilir şartlar denir buna. Öngörülebilir kalıplar, şartlar, modeller diyor. Ney? Known as climates. İklim olarak bilinen öngörülebilir kalıplar görürüz diyor. Weather systems, hava sistemleri. Patterns of weather, hava kalıpları ya da hava şartları depend on, bağlıdır diyor. Neye bağlıdır? Depend on, bağlı olmak ve genelde on preposition ile kullanılır. Bunu unutmayın. The nature, doğaya bağlı, of the local air mass. Ee, normal, e, lokal, e, oradaki hava kütlesinin doğasına bağlı diyor. And pressure system ve basınç sistemine bağlı diyor. Which can change over the course of a year. Course of a year. Course of a year önemli. Course of a year olur, course of a time olur, course of events olur, course of the day olur. Değil mi? Ne demek course of? Seyri demek. Yılın seyri. Course of a year. Yılın seyri, yılın nasıl seyrettiği ya da course of time, zamanın seyri ya da zamanın içerisinde gibi bir anlam var. Course of event, zamanla, sonuçta gibi bir anlam var. Ya da course of the day, günün akışı, günün seyri değil mi? The course of seyri demek. The course of a year which can change over the course of a year. Yani yılın gidişatının değişebileceğini söylüyor, değiştirebilir diyor. For example, örneğin, such as, for instance, bunları zaten daha önce söylemiştik hangi kelimeler for example'ın yerine kullanılabilir diye. In the summer, yazın, continental land surfaces, kıtasal kara yüzeyleri, continental kıta demek. Continent kıta demek. Continental ise kıtasal demek. Land kara, surfaces yüzeyler. Kıtasal yani büyük kıtayı andıran kara yüzeyleri heat up, ısınır, making warm, ısı ortaya çıkarır, and dry air rise, ısınan hava diyor, kuruyan hava diyor, yükselir diyor. This produces, bu da ne üretiyormuş? Produce, üretmek demek. Ne üretiyormuş? A low pressure, basınç üretiyormuş. Düşük basınçlı hava sistemi. A low pressure weather system which can draw in more warm air from the surroundings and can cause storms. Draw in burada önemli bir kelime. Draw in aslında ee, nasıl tutacaksınız bunu aklınızda? Draw aslında çizmek gibi bir anlamı olsa da burada çizmek gibi bir anlamı yok. Draw in into On gibi prepositionlarla kullanımında farklı anlamlar ortaya çıkıyor. Normalde çizmek ama on ile kullanıldığında ilgili, alakalı gibi bir anlamı var. Mesela his novels draw on his childhood. Hani yani onun sınırlarını, kitabın sınırlarını çocukluğu belirlemiş gibi bir anlamı var. Hani sınırları çizmek demek istiyorum illa, çünkü draw'la bir şekilde bağdaştırmanız lazım onu akılda kalabilmesi için. Draws on, ilgili, alakalı gibi bir anlamı var. Onun kitabı onun çocukluğuyla alakalı gibi, anlatabildim mi? Mesela if days, evenings or nights draw in, günler ve geceler draw in yaparsa, buradan draw in'in anlamını çıkarın. It becomes darker earlier because autumn or winter is coming. Günler ve geceler daha e, erken karar diyor. Çünkü güz ve kış, işte sonbahar ve kış geliyor diyor, yolda diyor. Günler işin içine girdiğinde günlerin kısalması gibi bir anlam var ama çekmek gibi bir öbek fiil aslında bu draw in. Which draws in more warm, ısınan hava, air from the surroundings and can cause storm in. Ee, ısınan hava o çevreden sıcak havayı çeker ve can cause storms, fırtınalara neden olur. In winter, kışın, continental land surfaces yani kıtasal büyüklükteki kara yüzeyleri cool and colder, soğur ve daha da soğuk olur diyor. Dense air sinks down from the atmosphere above. Yoğun hava ise e, atmosferden aşağı doğru iner diyor. Bugün weather yani hava ile ilgili bir metin işledik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.